Adam bir hafta mühlet verdi. Parasını verebileceğimize ikna edemezsek bu adam ibret olsun diye oğlunu da harcar.
Bir haftada ne yapacağız?
İnsanlardan yatırım için para isteyeceğiz Ege.
Dileneceğiz ne? Sence sana bana para verirler mi? İnanıyor musun buna?
Ben insanların hırsına inanıyorum kardeşim. Sen bana şunun cevabını ver. Kolay yoldan para kazanmak istiyor musun? İşte Charles Ponzi insanları bu soruyla kandırdı. Ve onu takip eden binlerce insan da senelerce milyonlarca insanı aynı soruyla dolandırdı. Saadet zinciri dediğimiz olay insanlara hayal satar arkadaşlar. Bir koyup 100 alma hayali.
Hocam insanları inandırmak gerçekten bu kadar kolay mı ya?
Bak şimdi. Arkadaşlar, ben şimdi size desem ki ben bir iş kurdum. Ve bu iş çok iyi kar getiriyor. Bundan sonra parayı kodamanlar kazanmayacak. Hepimiz paylaşacağız. Ama bunun karşılığında siz bana şimdi başlarken işe 1000'er lira para vereceksiniz. Ve ben size söz veriyorum, her ay bu 1000 liranıza 100 lira faiz vereceğim. Bana bu parayı verir misiniz? Yaşayın be. 100 kişiden, tamam mı? 1000'er lira para aldım. Ne etti bu? 100.000 lira. Güzel. Birinci ayın sonunda ben size faiz vermek zorunda mıyım? Ne ödeyeceğim? 100 kişiye 100 liradan ne kadar faiz ödüyorum? 10.000 lira faiz ödüyorum. Süper. 100 kişi verdim 100 lira faiz. 10.000. Ne kaldı benim cebimde? 90.000 lira benim cepte. Ben size bu faizi ödedim mi? Mert, dikkat ettiniz değil mi? Biraz önce sessiz kalmıştı. Mert geldi size sordu. Ne oldu? Gitti değil mi paralar? Aldınız mı faizinizi? Aldınız mı faizi? Daha yüksek. Siz parayı aldınız, cebe indirdiniz, alemlere aktınız. Oo, bir eğlence bir eğlence. Mert bunu gördü. Mert'le beraber bir önceki ay sessiz kalan 299 arkadaşı mesela neydi, ne ediyor? 300 çarpı 1000 lira ne etti? 300 bin. 300 bin lira. Değil mi? Ne kadar param var şimdi? 390 bin lira para benim cebime girdi. İkinci ayın başında daha. İkinci ayın sonu geldik. Kaç yüz kişi var sistemde? 400 kişiye 100 liradan faiz ödeyeceğim. Hemen hesap ediyoruz buraya. 400 kişiye 100 liradan faiz ödersem ne kadar ödüyorum? 40 bin. Ne kadar param kaldı?
İkinci ayın sonunda cebimde 350 bin lira para var arkadaşlar. 2 ay size faizi verdim mi? Verdim. Siz alemlere aktınız mı hep beraber? Mert de size dahil oldu. 300 kişiyle beraber siz 400 kişilik büyük bir ailesiniz arkadaşlar. Şimdi en tepedeki benim. Kurdum sistemi. Bu alttaki 4 kişi ilk katılan 100 kişi. Tamam mı sizsiniz? Mert bak bu sensin. Hoş geldin sisteme. Bu da diğer 299 arkadaş. Sizler girdiniz. Siz büyük bir ailesiniz. Para kazanıyorsunuz. İnsanlar konuşur arkadaşlar. Herkes birbirine söyler. Sizi gören, duyan herkes alt sırada olduğu gibi sisteme dahil olur. Bu koskocaman bir piramit oluyor yani. Sistem böyle işliyor.
Hocam şöyle oluyor yani. Yeni gelenlerin parasını alıyorsunuz. Siz eskilerin faizi olarak veriyorsunuz.
Aynen öyle.
Havuz oluyor ve durmadan sistem işlemeye devam ediyor yani böyle.
Doğru, doğru Mert.
Bu kadar aptalı bulabilir miyiz ya gerçekten?
Ha? Soru bu zaten. Bu kadar insan aptal olabilir mi? İnsanlar bakıyorlar. Burada bu kadar insan sisteme girmiş. Her şey dönüyor. Parayı buraya yatırmışlar. Diyorlar ki bu kadar insan aptal olamaz herhalde. Bakın en son saadet zincirinde adamın biri mavi bir yumurta yumurtladı. 140 bin kişiden 1 milyar liranın üzerinde para topladı arkadaşlar. Ya o insanların hiçbiri aptal değildi. Onların hepsi sadece daha fazla kazanmak istediler. Bedava peynirin fare kapanında olduğunu bile bile sisteme girdiler. İnsanlık tarihi boyunca kolay para kazanmak isteyen insanlar hep vardı. Ve bundan sonra da milyonlarca insan hep olacak.
Hocam biz de saadet zinciri kuralım ya. Vallahi boşuna okuyoruz burada.
Güzel tabii. Ama nasıl ki üretim yapmayan ekonomiler batmaya mahkumsa Mert, bu saadet zinciri dediğimiz şey, Ponzi sistemi de mutlaka günün birinde patlıyor. Sen o güzel aklını kolay yoldan para kazanmaya değil de üretim yapmaya yatır Mert. Arkadaşlar, makbul olan parayla para kazanmak değildir. Makbul olan çalışıp alın teriyle üretmektir. Ne diyorsun?
Ben gerçekten melek gibi yaşıyorum. Sen bayağı saadet zinciri diyorsun ha? Tamam. Yapalım bu işi. Batarsak da batarız. Zaten dibin dibindeyiz. Kaybedecek hiçbir şeyimiz kalmadı, en azından benim. Bu defa kaçmak yok. Ne yapıyoruz onu söyle.
Sen bana bir hafta içerisinde bir koyup beş almakla kafayı bozmuş 100 kişi bulabilir misin?
5000 kişi bulurum.
Bak oğlum şurada anlaşalım. Biz zengin olmak isteyen fakirleri aramıyoruz. Tamam mı? Gözü doymayanları, parasına para katmak isteyenleri arıyoruz.
Ha, iş değişti. Zengin arkadaş çok. Ama bu sisteme girerler mi onu bilmiyorum. Yani garibanı ikna kolay. Ama zengin çakal.
Peki zengin birini bulamazsak ne olacak?
O zaman son şansımızı da kaybederiz.
Onlara inandırıcı bir masal anlatmamız lazım. Paranın kokusunu aldı mı girer çakallar ha, öyle mi?
Buyurun Egemen Kıvılcım, Panama'ya hoş geldiniz.
Bu ne?
Alacağımız maden şirketi.
Bu koskoca maden şirketi. Neyle alıyoruz bunu?
Ben post doktora yaparken bir tane hocam vardı. Bu şirketin ortaklarından biri. Bana iş teklif etti. Gel şirketin finansal danışmanı ol dedi. Ben de kabul ettim. Şirkete yatırımcı arıyoruz dediler. Şirketin değerlemesini yapmaya başladık biz de. Bir fark ettim ki hoca rakamları şişirmeye çalışıyor. Hemen uzadım oradan. Sonradan öğrendim ki şirketi olduğundan daha değerli gösterip bir sürü kredi toplamışlar bankalardan. E'si bütün ortaklar topladıkları parayı kar diye bölüşmüşler hemen. Yani şirketin içini boşaltmışlar anlayacağın. Şirket bir masa bir kasa kalmış ortalıkta. Ama maden içindeki altınlarla öylece yatıyor. Bu şirketin madenlerinin kıymeti 100 milyon dolarsa fazla misal, borcu 200 milyon dolar Egeciğim. Biz bu şirketi borcuyla alacağız. Buradaki insanlara büyük bir yatırım fırsatı olarak satacağız.
Hı. O 200 milyon dolar borcun...
Bak şimdi. Şirket Panama'da. Offshore cenneti. Vergi yok. Takip yok. Bir ismi bir de e-mail adresi var ama yasal. Madenler Venezuela'da kardeşim. Alacaklar da Amerika'da. Venezuela'daki madene haciz getiremiyor Amerikan bankaları. Elleri kolları bağlı. Dolayısıyla devre dışı. Şimdi biz insanlara 38 yıldır altın fışkıran madeni satacağız. Kimsenin borçtan haberi olmayacak. Yani biz bu şapşahane %100 yasal şirketimizin arkasına saadet zincirimizi saklayacağız. İşte bu. Ne diyorsun?
Ben gerçekten melek gibi yaşıyorum. Bu tilkilik, bu tilkilik değil, bu şeytanlık.
Ne diyorsun? Var mısın?